Bazı böyle Türk arkadaşlarım oldu. E, onlardan birinin eve gittiğimde şey ziyaret ettiğimde e, duvarda bir tablo gördüm. Gül tablosu. Şey fırça izi falan da yok. Böyle böyle yakından böyle bakıyorum da anlamamıştım. Arkadaşım <laughs> dedi ki o Ebru dedi. O yüzden ben de araştırdım. Ebru nasıl, ne kadar yapsan doyamıyorum. Tekrar tekrar bir, bir tane daha bir tane daha derken e, çoğu böyle zaman geçiyor.